Peki bir de bütün ekonomistleri şöyle bir gözden geçirdiğimizde temmuz ayına çok fazla dikkat ediliyor, dikkat çekiliyor. Nedir temmuz ayında beklenti, ne olacak, neler bekliyor? Özellikle yatırımcı temmuz ayı için şimdiden neler yapmalı?
Yani temmuz ayı itibariyle yeni zamların, yeni hayat pahalıların başlayacağını ben şahsen düşünüyorum. Her ne kadar yabancı yatırımcı finansal piyasalarda varlıklarının girişini yapsa da, her ne kadar uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin not görünümünü artırsa da içeride bizim odaklandığımız tek bir şey var. Hayat pahalılığı, enflasyon, beraberinde yeni zamlar. Biz bu tarafla ilgileniyoruz. Yabancıların ne kadar kar ettiği, ne kadar para getirdiği falan bizi ilgilendirmiyor. Çünkü direkt olarak yansıyan bir şey yok. Yani bizim cebimize yansıyan bir şey olmadığı için onlar bir şekilde kazançlı çıkıyor ve onların açıklamaları, onların kazançları beni şahsen ilgilendirmiyor. Ne kadar sermaye getirdiler, ne kadar götürdüler. Mesela bir yıl boyunca gelmek için nazlanan, o kadar yüksek faiz oranlarını bekleyen, o kadar yüksek kurları bekleyen yabancının anca anca gönlü oluyor. Bu kadar gönülsüz bir şekilde gelmeleri, çok ciddi anlamda kazanç sağlayıp da bir anda geri gitmeleri sürpriz olmayacaktır. Yani bir yıl içinde nazlanarak gelirler ama bir hafta içinde de koşarak giderler gibi bir mod düşünüyorum. O yüzden burada kendi modelimizi, kendi ekonomi modelimizi belirlediğimiz için biraz daha sahaya, biraz daha o beklenen iyimserliğin veya yapılan açıklamaların iyimserliğinin karşısında raflara, çarşıya, pazara mutlaka yansıması gerekiyor. Ama şu andaki sahadaki fiyatlar, raflardaki fiyatlar veya pazardaki fiyatlar son 2 haftadır ben de her zaman semt pazarlarını dolaşıyorum, notlar alıyorum. Orada da yine yukarı yönlü hareketler var. Yine enflasyon rakamı açıklanacak. %70'in üzerinde, %74 civarında gelmesi bekleniyor pik seviyesi olarak. Burada tabii bir etkileşim olacaktır. Genele baktığımız zaman da ekonomi yönetimi iyimserliğini devam ettiriyor. Diğer yandan halk da toplumda bekliyor, yani bunun cebine yansımasını bekliyor, işte fiyatlara yansımasını bekliyor. Ama temmuz ayı itibariyle yeni bir zam yağmuru gelme ihtimali, yeni bir maliyet artışı, yeni bir gelirde azalma, alım gücünde azalma gibi süreçler beklediğimi söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederim. Eklemek istedikleriniz varsa onları da alalım.
Genel itibariyle sakin bir hafta geçirmemizi bekliyoruz. Gözlerimiz kulağımız Orta Doğu'dan gelecek haber akışlarında. Şu anda hem içeride hem dışarıda önemli bir veri akışı olmadığını söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkürler katkılarınızdan dolayı.
Sağ olun.
Finans analisti İslam Memiş Paranın Şifresi programında konuğumuzdu. Burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.